Dertleşmek isteyen biriymişim gibi mi duruyorum uzaktan? Ya git yat.
Bakınca dertleşmek istiyor gibi mi görünüyorum?
Hayda.
Artık ne masumuz ne yalandan yoksun. Bırak olsun. Resimleri sen al, mevsimler zaten benim. Hadi olsun.
Gül sen. Çünkü
Bölüşürsün şiirler, arkadaşlar şehirler olan olsun.
güneş gibi bakıyorsun işte.
Artık ne özgürüz ne de özgür ömrümüz. Hadi olsun. Ben giderim
Görüşmemek üzere.
Yağmur.
İstanbul senin olsun. Ben giderim İstanbul senin
Gidiyorum yakında zaten. Bir daha görmezsin herhalde beni.
İsabet olur.
olsun.
Çık dışarı!
Alırım başımı, başım bir deli nehir.
Çık şuradan!
Silerim yaşımı, siler ismimi şehir. Kestirir saçımı, kendimi avuturum. Bir gülü kurutur, kurursa unuturum. Bir mektup yazarım, yokluğundan da ağır. Bir kedi alırım, sen de anneni çağır. Ellerin aklımda, sevdan kalbimde kalır. Hep hüsran, hep kahır, söyle artık olsun.